Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte oturuyoruz amına koyayım. Arkadaşlar bizim arabaları, paraları, garajı hepsini aldılar arkadaşlar. Hepsini bizden çaldılar. Ben de geldim, terk edilmiş bir garajda oturuyorum öyle. Birazdan onları sikmeye gideceğiz. Buradan göstereyim. Orada amına koyayım. Ya böyle işi sikeyim ben. Bu kan da benim nereden, neremden çıktıysa bak hele. Arkadaşlar işte eşyalarımı çaldıkları adamlar oradalar. Birkaç tane orospu birkaç tane adamını adamını dama koymuş. Şimdi onu öldüreceğim. Hepsini böyle teker teker hepsinin kafasına sıkacağız. Bir tek silahlarımı unutmamışlar. Yani unutmuşlar. Başka her şeyimi almışlar. Şimdi arkala, arkalarından dolanıp kafalarına kafalarına sıkacağız. Ve arkadaşlar şimdiden video, videoyu beğenip like bak. Böyle ara sıra oluyor, böyle konuşamıyorum. Şey böyle işim. Ee, arkadaşlar şimdiden videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız çok iyi olur. Videolardan daha çabuk haber, haberdar olabilirsiniz. Şimdi bak kafalar orada, kafasını siktiklerimin. He? Silah, silahları unutmuşsunuz ha. Kafanı sikeyim. Hı? Tamam, iki tanesi gitti. Geriye kaldı bir beş on tane. Sanırım beş on taneydi. Şurada da vardı iki üç tane. Hı? Buradan görünmüyorlar. Mecburen şuradan duvara tırmanacağız. iki saat tırmanalım. Arkadaşlar iki saat sonra buraya tırmana, tırmanana kadar ebem sikildi. Öldüm yani. Hemen şunu ge bunu gebertelim. Malo bana bak ha, orada değil. Mermi bitti amına koyayım.
Tertemiz. Of. O mal da orada durmuş arabaya bakıyor. Hiç araba görmedin mi lan sen? Hemen hemen hemen. Amına koyayım. Sikerim arabayı, kaç amına koyayım. Kaç sikerler bizi ha. Şimdi kararımı değiştireyim ya. O kırmızı arabayla olur mu? Olmaz. Arabamı alacağım. Üstüne paralarını alacağım. Üstüne canlarını alacağım. Orospu çocuğu. Hı? Hı, öyle bak sen. Baksın. Mermi duvara geldi. Vay babo. Kesin nişancıyım ha. Geber. Hoppa. Bu kadar kolay yani. Ben az önce niye kaçtım ki? Götüm. Neyse küfür etmeyelim be ya. Geber. O ne? O ölmüş. Patron sen kötü adamdın değil mi? Adamdın. Bu arabaları, arabaları niye çaldın lan? Kahpe. He? Şimdi burada ayaklarına sıkayım mı? Göt veren. İki tane gelmiş zaten pompalıdan mermi. O kadar ayakları ağrıyor, konuşamıyor. Ha, kafa atarım ha. Tabancayla ayağı bir tane daha sıkayım mı aynı yere? Öldü amına koyayım. E ben hissettiğimi niye hemen ölüyorsun ha? Sana işkence yapacaktım hala. Neyse. Arabaları Volkswagen. Neyse sikeyim arabasını. Arabaları tarayalım, patlatalım da şey olmasın. Bir daha gelmesin. Kaç araba patlayacak? Arabalarını alıp bir daha bizi kovalamasınlar diye. Biraz daha sıkalım. Neyse çok oldu. Arabam şekil önümden çekil baboş. Üf. Araba süper.
Şunu da patlatalım bir. Pompalı az. Bunu da sıkalım. Hepsinin mermisi az. Ne güzel patlıyorlar ama. Süper. Neyse arabamıza gidelim babaş. Garajımıza gidelim. O kahpeler garajımızı da basmasınlar mı? Onlarınki, onlarınki hiç belli olmaz. O ne lan? O ne ya? Vay çakallar. Orospu çocukları. Garajıma da gelmişler. Oğlum siz benden ne istiyorsunuz ha? Şimdi hepinizi sikeceğim. Yanlış yaptınız. Amına kodum yavşaklar. Hı? O arabanın üstünde durmuşsun bok. Sen de siktir yolu git. Teker teker indiriyoruz. Çok kolay. Arabamızı buralara bir yerlere saklayalım. Sonra arabaya karışmasınlar. Bak arabayı yer yere çarptık zaten. Bir bok kalmadı ki. Saklayalım buraya. Şey, farları açık, farları kapat. Hemen kapatalım ki belli etmesin. Tamam, şimdi buralarda illa birkaç tane e, şey adam vardır. Arkadaşlar eğer videonun burasına kadar geldiyseniz çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hepsine teker teker öldüreceğiz. Hmm. Ulan amına kodumun yavşağı seni. O nerededir? Sizi buraya getiren o çakal nerededir? Hı? Göt veren ellerini açmışsın öyle. Kafan elini yarrağını yersin ha. He? Patronu sona bırakacağım. Ulan orospu çocukları.
Evet. Ne bakıyorsun lan? He? Hani adamların? He? Adamlarını siktiğimin mi? Öyle mi? Aferin. Böyle yerlerde hoptıra hoptıra sürülürsün ha. Ya. Akıllı olacaksın, bana karışmayacaksın ha. Bireyim. Ya sikerim o girişi, atla buradan arabaya. Baktım o hani aşağı gelen merdiven var ya. Merdivendir yoldur. O yok. Atladım ha, ne yapayım. Canımız da yarı, yarısı gitti canımızın. İnşallah ölmeyiz. Ama arabamız, araba çok güzel lan. Araba cillop. Uçma amına kodum, uçma uçma. Evet. Arabamız çok güzel ya. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer serilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.